Voltrix Beyblade'den herkese merhaba. Bugün Rapidity marka Jet Jupiter'in kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımını yaptıktan sonra ise onu iki tane Beyblade ile kapıştıracağım. Hazırsanız başlayalım. Evet, Jet Jupiter burada manipülatörü var. Kontrolcüsü. Burada ne tip olduğu, atak diyor, saldırı tipiymiş. Burada nasıl kurulduğu ile ilgili bilgi veriyor da tam gözükmüyor. Şimdi kutu açılımına başlayalım. Evet. Buradan kutumuzu açıyoruz. Beyblade'in e, stickerları kullanmayacağım. Yıpranacak çünkü çok kullanacağım bir aleti. Spin Track ve performans ucu ve tool iç içe girmişler. Beyblade'in kendisi çok güzel ve hoş bir görüntüsü var. Çok tatlı gözüküyor. Kurulumunu yapıyorum. Kurulumunu yaptıktan sonra da iki tane rakibiyle karşılaştıracağım ve gücünü ölçeceğim. Kurulumuna başlıyorum. Burada tool'u kendinden çıkartmalı bir tool. Ben yapıştırmadım. Enerji halkası şu şekilde duruyor. Beyblade'in demirleri, bileşim çemberleri ve burada toplar var. Ses çıkıyor. Bayağı serideki, animedekini yapmışlar. Bu da bir diğer demiri. Böyle birleştiriyoruz bunları. Şöyle. Bunu da alıyoruz. Koyduk. Sonra bunu alttan sıkıştırıyoruz. Kom, tamam. Tool'u sıkıştırmak için Facebolt'u buraya taktık. Tool'la sıkıştıracağım birazdan. Şimdi tool yardımıyla bunu işte döndürüyoruz, birkaç şöyle döndürdük. Sıkıştıracağız şimdi tool'un yardımıyla.
Bir sefer daha döndürelim. Tamamdır. E, harika bir Beyblade. Jüpiter. Şimdi rakiplerine getireceğim. Jet Jupiter'in rakipleri Tempo ve Varieres olacak. Önce Tempo ile oynayacak. Hadi başlayalım. Önce Tempo'yu atacağım. Hadi fırla. Ve geliyor. Hadi fırla. Tempo çok dayanıklı normalde ama ilk turu verecek gibi. Evet. bir sıfır. Kapışmalar iki tur üzerinden olacak bu arada. Jüpiter bir sıfır önde. Şimdi ikinci maça başlayacağız. Bu sefer önce Jüpiter atacağım. Jüpiter attım. Jüpiter gidici duruyor bu sefer. O belli de olmaz. Tamam, gitti. Jüpiter gitti gidiyor. Jüpiter gitti gidiyor. bir bir oldu. Bakalım tempoyu yenebilecek mi? Bu sefer tempo atacağım ilk önce. Tempoyu attık. Sonra Jüpiter attık. Hadi bakalım. Kapışma başlasın. Ve zar zor da olsa Jüpiter kazanıyor. Şimdi Varieres'le atacak. Varieres'i bir sola bir de sağa döndürmeyi düşünüyorum. Önce sola döndüreceğim. Ama ilk önce Jüpiter'e atacağım. Jüpiter sağa doğru. Ee, Varieres atıyorum. Varieres şu an sola dönüyor. Varieres yalpalıyor. Sola dönmesi hiçbir işe yaramadı ve ilk turu Jüpiter kazandı. Şimdi bu sefer Varieres'i sağa döndüreceğim. Bu sefer ilk önce Varieres atacağım.
Çok sağlam vurdu. Çok sağlam vurdu. Ve Jüpiter tek yenilgisini, yani tek turluk tempoya aldı ve ikisini de yendi. Bence çok başarılı bir Beyblade oldu.
Evet arkadaşlar, Jet Jupiter'in kutu açılımını ve rakipleriyle kapışmasını çektik ve sizler de izlediniz. Videoyu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. İyi eğlenceler.